Merhaba arkadaşlar. Carisma buji kablomuz gelmişti. Şimdi onun takımını gerçekleştirecek arkadaşımız ve biz de ürünü deneyeceğiz. Şu şekilde birinci bobinden çıkan dördüncü bobinden, yani şu sağdaki bobinden çıkan birinci göze giriyor. Oranın üstünde direkt bobin var zaten. Şimdi üçüncü gözdekini de taktı arkadaşımız. Evet arkadaşlar, tekliyordu bu araç. Şimdi bakacağız çalışması nasıl olacak. NGK buji kablosunun bekliyoruz. Evet. Eyvah eyvah, galiba yine tekliyor herhalde. Ve düzeldi. Şu anlık bir problem gözükmüyor. Evet. Şu anlık buji kablolarında herhangi bir problem gözükmüyor. Bakalım arkadaşımızla yine haberleşmede kalıp ne kadar süre kullanacağını takip edip ve ne kadar gittiğini size tekrar bildireceğiz.
Amına koyayım bir.
Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Oğlum bir abi.